Tarih bilgisine sahipsin.
Ya arşivcilik var ama
Futbol tarihi bilgin gayet sağlam duruyor.
ben burada risk almayayım Oktay Bey. Ben almayayım, burada risk almayayım.
Almayayım mı diyorsun?
Buradaki risk çünkü daha büyük bir risk. Bir önceki riskte o kadar canım yanmazdı ama buradaki riskte bir canım yanması durumunda gerçekten bunun etkisinden ben bir günlük hayatta çok yansıtmasam da bu rüyalarıma girer. Rakamlar rüyalarımda gezinmeye başlar. <laughs> Ben kendimi biliyorum çünkü. Eğer müsaadeniz olursa ben çekileyim, son kararım. Maradona'ymış.
Maradona giymiş, evet.
Evet, Allah'tan içimde kalmadı Oktay Bey. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
Keyifliydi, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hocamız Yağmur Aldemir. Hadi tanıyalım seni biraz.
Ben Yağmur, 27 yaşındayım. Doğma büyüme Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'dayım. Antalya'da geliyoruz. Antalya'da yaşıyorum. İyi yapmak istiyorsam çok hırs yapar, çok şaşırıyor, güzel tepkiler de lise mezunu benim. <laughs> Bundan da çok kendimle gurur duyuyorum. İyi ki de bitirdim o liseyi. İyi ki de annemi dinlemedim. Onun haricinde öyle.
Bu
Sadece simit olayına bakıyorum. Pekmezli Ankara simidi olanı.
ikisinin arasındaki fark pekmez mi?
Sütlü var, tereyağlı var. Onlar da maya içerdiği için mayalılara ben karışmıyorum açıkçası. Benimki normal Ankara simidi. <laughs>
Birçok çeşit var. Her bölgeye göre değişiyor ama en meşhur hangisi?
Tabii tabii değişiyor.
İstanbul simidi galiba.
Ankara'yı tercih ediyorlar. Yani bize gelen ilk böyle dükkanların içeri girdikleri gibi Ankara simidi var mı? <laughs> Herkesin tercihi açıkçası o.
İlginç.
Ama tabii zevk meselesi.
İlginçmiş. Simitsiz de olmuyor.
Kesinlikle.
Değil mi? Bir şekilde eriyip gidiyorsun.
Kesinlikle olmuyor. Yani günün her saati tüketilebilecek bir ürün bence.
Çok <laughs> enteresan değil mi?
Bence. <laughs>
Peki kimle geldin?
Eşimle geldim.
Adem'le.
Evet.
Bayağı baş hemşeri. Kayıtsız kalamadım.
Teşekkür ederiz. Hangisi yolcu uçaklarında seçilebilecek koltuk tiplerinden biridir? A. Tabana. A. Sus pus olup beklemek. B. Hiç susmadan konuşmak. C. Çok beğenip istemek. D. Çok sıkılıp vazgeçmek.
C. Çok beğenmiş, çok beğenip istemek. Son kararım.
500 lira değerindeki üçüncüden maçın sona erdiğini kastediyordur. A. Son düdüğü çaldı. B. İkinci korneri verdi. C. Üçüncü penaltıyı gösterdi. D. İlk kartı çıkardı.
A. <clears throat> A. Son düdüğü çaldı. Son kararım.
E. Cevizli baklava. D. Abuzer kadayıf.
Açıkçası fikrim var ama çok da emin olamadım şu an bir fırıncı olarak da bunu bilemezsem. <laughs>
Fırın sütlaç, peynir helvası, cevizli baklava, abuzer kadayıf.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum burada ya.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi tatlıcılarda sıkça bulunabilecek bir tatlı değildir? A. Fırın sütlaç, B. Peynir helvası, C. Cevizli baklava, D. Abuzer kadayıf. Ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı.
Peynir helvası. B peynir helvası son kararım.
Stüdyodaki seyircilerimiz de beni bugün çok şaşırttı. Abuzer Kadayıf diye bir tatlı var mı sizce? Abuzer Kadayıf bir arkadaşlar film kahramanı. Nereden uydurdunuz?
Aa,
Ya peynir helvasını bilirsin. Tatlıcılarda bulunur. Fırın sütlaç bulunur. Cevizli baklava bulunur. Bari öbür jokerlerden birini kullanaydık.
değil mi? Doğru. Sağlık olsun. <laughs> Hiç
Sağlık olsun.